Arkadaşlar iyi günler. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki. iki bin yirmi bir yılında da ekonomik krizin geldiğini, ekonomik krizde alınması gereken tedbirlerin neler olduğunu dair dört tane YouTube'da yayınım vardı. Bu iki bin bir yılı, iki bin yirmi bir yılından bugüne kadar ekonomikle ilgili hükümet ne tedbirler aldı, iyi mi oldu, kötü mü oldu, bazı değerlendirmeleri de benim, e, hakkım olarak görüyorum. Bu çözüm yollarının arasında en önemli konu, e, ne gibi tedbirler alındı? Şimdi, e, serbest bölgelerden yapılan bazı ihracatçılar, ihracata hükümet, e, genel ihracat adı altında ve ihracat adı altında ihracat saydı. Ve dolayısıyla serbest bölgelerde herhangi bir işleme tabi tutulmayan mallar bir yere sevk edileceği zaman hükümet onu ihracat olarak gördüğünden dolayı ihracat rakamlarımızda da büyük bir artış oldu. Ve güzel de oldu. Ama bunun da bir de sakıncaları var. Bu, e, kriz sırasında, e, ihracat bedelinin yüzde yirmi beşi oranında, e, C I F bedelinin yüzde yirmi beşi oranında da T L olarak, e, bozdurmak mecburiyetindeler. Şimdi zaten serbest bölgelerden yapılan, depolarda yapılan bir satışta yüzde üç, yüzde beş kar vardır. Şimdi bunu tümünü üzerinden ihracat kabul ettiğin zaman, e, yüzde yirmi beşinde bozduracaklar zaman, T L bazında bozduracakları zaman ve, e, kimse bundan sonra serbest bölgelerden ihracat yapacağını da zannetmiyorum ve bundan sonra da olmaz. Ve hükümet bu konuda bir tedbir alması gerekir. İkinci bir önerim olarak şey yapıyorum. E, ihracatta bugün ihracatın ithalatı karşılama oranının yüzde seksen beş. E, asgari ücretlerde yüzde elli bir artış oldu. Faiz oranlarında her ne kadar hükümet yüzde on dört faiz diyorsa da, e, piyasa faizleri, e, sanayici faizlerini kullanmış olduğu oran yüzde otuz beşin üzerindedir. Şimdi dolayısıyla sanayi ihracatçılarının satış yapacağını da zannetmiyorum. Tek bir çözüm yolu olarak, e, verimliliği artırmak için milli bir prodüktivite merkezimiz vardı. Bu konuya da değineceğim.
bin dokuz yüz kırk yıllarında verimliliği artırmak için bir kanun çıkarıldı. bin dokuz yüz elli dört yılında vekaletler arası prodüktiviteyi artış için bir kanun çıkarıldı. bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli Prodüktivite Merkezi kuruldu ve iki bin on bir yılında da bu kuruluş Sanayi Bakanlığı'nda bir genel müdürlük olarak e, devredildi. Şimdi bu Milli Prodüktivite Merkezi'nin e, gelirleri arasında tüm sanayi odaları, ticaret odaları, tüm TOBB'un, TOBB'un genel bütçesinin yüzde ikisine kadar e, Milli Prodüktivite Merkezi'ne vermeye verecekti. Kanunen bu şey vardı. Ama bu sivil toplum örgütleri bu yüzde iki puanı vermemek için kendi bütçelerine dahil ettiler ve e, kendi e, rantlarını sağladılar. Şimdi burada e, milli tek çözüm yolu verimliliği artırmak için ne gibi tedbirler alındı, alınması gerekir? Ve bütün bu saymış olduğum ticaret odaları, sanayi odalarının bütün gelirlerinin yüzde ikisini mutlak ve mutlak bu prodüktivite merkezine hazırlamalı, şey vermeleri gerekir. Ancak ve ancak ihracat böyle kalkınır. Yoksa e, zaten bitmiş olan bir ihracatçı daha neye ihracatını yapacaktır? Kaldı ki belki ihracatımızda tarım artış olabilir ama bunlar tarım ürünlerinde olsa olur. Belki diyorum. Ama inovasyona tabi olan bir e, ihracatta kesinlikle ihracatını artıracağını da düşünmeyin, düşünülemezdi. <clears throat> Üçüncü olarak devamlı ben her konuda e, düşük kur, yüksek faiz, düşük faiz, yüksek kur sistemlerinden birisinin uygulanması gerektiğini, mutlak ve mutlak gerekeceğini söylemiştim. Hükümet önce düşük faiz, yüksek kur sistemini uyguladı. Olur. Yani bu yapılmayacak bir iş değil. Hükümetin kendi kararıdır. Fakat üç ay sonra durup dururken bu sefer düşük faiz, yüksek kur sistemini uygulamaya başladı. Bunun da, bunun da sebebi kur garantili T L mevduat hesabı sistemi uyguladı dedi. Uygulanacak dendi. Ve dolayısıyla şu anda hükümet bir kararsızlık içerisinde. Bu hangi sistem, onu mu uygulayalım, bunu mu uygulayalım? Ve ikisinden birisinin mutlak seçmesi gerekir. Seçilmediği takdirde hükümet zor durumda kalır. Üçüncü olarak e, enflasyon hesaplaması ile ilgili bir şey yapacağım.
TÜİK yüzde enflasyonun yüzde otuz olduğunu söylüyor. Başka bir e, kuruluş da yüzde seksen iki olduğunu tespit ettidir. Ve iki kuruluş arasında bir e, şey uyumsuzluktan dolayı mahkemeye başvurdular. O diyor benim rakamım doğru, o diyor benim rakamım doğru. Şimdiye kadar hiçbir iktisatçıların değinmediği bir konuyu dile getireceğim. Burada regresyon ve korelasyon analizlerini iyi yapan kişilerin bir araya gelmesi lazım. Ha, bugün Hazine Bakanlığı, şimdi Bakanlığı'ndaki Ekonomik Araştırmalar Genel Müdürlüğü ile TÜİK arasındaki yapılan anlaşmada bu sistem devam ediyor. Şimdi bu regresyon değil de korelasyonla ilgili çalışmalar yapılırken sistematik bellidir. Çok uzman olan kişiler bu korelasyonunu e, yapacakları zaman bazı zaman tam e, bir yere geldikten sonra bu sefer ters orantılı bazen işlem yapılması gerekir. Oysa yanlışlıkla ters düzgün bir işlem yapılacağı zaman bu sefer rakamlar arasında büyük bir uyumsuzluk çıkıyor. O diyor benim rakamım haklı, bura diyor benim rakamım haklı. Onun için bu kuruluşlar mutlak ve mutlak tekrar yeniden gözden geçirip kendi aralarında olayları düzeltmesi gerekir. Teşekkürler. Şimdilik iyi günler diliyorum. Saygılar.